Sinemaya geldim işte.
Hangi film?
Ee, Kurak Günler'e geldim.
Kurak Günleri. Merak ediyorsunuz.
Merak ediyorum, evet.
Son son günlerde merak edilen bir film.
Evet, çok güzel olduğunu duydum zaten.
Evet.
Emin Alper'i de çok beğeniyorum ben yönetmen olarak. Diğer filmlerini de seyrettim. Hepsini seyrettim zaten. Kurak Günler'den de umutluyum, onu seyredeceğim şimdi.
Sizin bir de sinema filminiz çekildi geçen yıl. Ee, bildiğimiz kadarıyla o ne zaman yayına girecek veyahut da girdi mi?
Yok ya, öyle bir şey yok.
Sizin Berrak Kızılataş'ta falan
Ha, o şey, e, bir reklam.
Ama çok beğenildi. Onun devamı gelir mi? Böyle bir aksiyonlu dolu da bir yönü vardı.
bir aks.
Biz zannettik ki böyle bir...
Evet, yani o, o e, geniş çaplı bir reklam filmi gibiydi.
E...
yedi dakikalık bir filmdi o. E, çok da güzeldi. Ce- Cemo'nun zaten e, Sinan Çetin'in oğlu Rafael Cemo'nun e, Cemo Çetin'in filmiydi.
Ne oldu?
O yüzden oynadım ben de. Benim öyle şeylerle ilgim yok.
Peki efendim. Kurak gün, Kurak Günler'le ilgili gazetelerde bazı haberler çıktı.
Sinemayla falan ilgim yok.
Yönetmen e, biz, e, üzüntüsünü dile getirdi. Kültür Bakanlığı bir destek vermiş.
Hı hı.
Sonradan e, uygun değil, işte geri ödeyin falan. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Yani o e, filmin sonuna kadar senaryo değiştirilebilir aslında. Yani o senaryo dediğin şey e, yönetmenin Emin Alper'in bir yola çıkış e, haritası. Ondan sonra sonuna kadar değiştirebilir aslında. Emin Alper'in ya- yanlış yaptığı bir şey yok. İnşallah o, o tersine çevrilir. Yani Kültür Bakanlığı böyle güzel bir filme, e, işte bu kadar ödül de almış bir filme katkılarda bulundular. Onlara yetsin diye düşünüyorum ben.
Peki geçen bir e, kitapla görüntülenmişsiniz. Sabrı anlatan bir kitap.
<laughs>
Sab- çok ihtiyacım var benim de sabıra. Neden öyle bir şey dediniz yani? Neyle ilgili bir sabra ihtiyacınız var?
Eee, şöyle bir şey var. Gündelik hayatta sürekli canımız sıkılıyor. İşte geleceğe dair birkaç saat sonrası bile olsa yapacağımız iş. O sıralarda sıkılıyoruz. E, Ben can sıkıntısından e, kaçmak için yani sabır üzerine öyle bir kitap okuyorum.
Peki doğayla aranız nasıl efendim? Herkeste bir doğaya dönüş var, böyle bir köy hayatı falan. Biz sizden hiç öyle hiç öyle görmedik sizden bugüne kadar.
Ben şehri seviyorum. Yok. Yok, ben şehri seviyorum. Yani işte buralara geleyim, sinemaya gideyim, kafelere gideyim. Ben öyle şeyleri seviyorum. Doğayla benim pek bir ilgim yok.
Yılbaşında ne yapacak? Sahne var mı?
Yılbaşında Bodrum'da çalacağım.
Sahne var.
Bodrum'da meydanda halk konseri vereceğim.
Peki gelecekte başka bir projeniz ne olabilir? Ne olacak?
Pek bir şey yapmıyorum ben. Sadece konser veriyorum. Ee, Dediğim gibi ben artık yarı emekli görüyorum kendimi. Pek çalışmayı da sevmiyorum. Ben Hiç çalışmayınca olmuyor, çok çalışınca fazla geliyor falan. Böyle bir üç beş sene daha yarı emekliliğimi sürdüreyim, ondan sonrasına bakarız diye düşünüyorum.
Gelen her konseri de kabul etmiyor musunuz veyahut da seçiyor musunuz?
Ee, seçiyorum çünkü çok fazla konser teklifi geliyor bana.
Geliyor.
Yani belirli bir oranın üstünde çıkınca çok yoruluyorum. Gündelik hayatımı yaşayamıyorum. Halbuki benim böyle e, hiçbir şey yapmadan boş boş dolaşmaya veya sinemaya gelmeye, kafede oturup arkadaşlarımla sohbet etmeye ihtiyacım oluyor. Yani o, o, o rutinleri bozmamaya çalışıyorum ben hayatımda.
Kafanızda şu var mı mesela bir altmış yaşından sonra hani komple sahneleri bırakayım, böyle bir düşünceniz var mı?
Vallahi öyle şeyler, öyle, öyle düşünüyorum aslında. E, fakat e, başka abilerim de var. Benim, benden daha yaşı büyük abilerim. Paraya ihtiyacın olmasa bile insanın bir işi olmalı diyor onlar. Yani biraz çalışmak zorundasın diyor. Ben yine de e- emeklilik hayali kurmayı tercih ediyorum şu anda. Bakalım zaman gösterecek. İnsan değişiyor, fikirleri de değişiyor.
Evet, bir birikim ve- o yapabildiniz mi efendim? Mesela ev olsun işte ne bileyim kenarda şu, şu kadar param var, bu, bu, bu tür şeyleriniz var mı?
Yani hayatımın sonuna kadar rahat yaşayacak kadar param yok aslında. Yani e, e, ben çok para harcayan birisi değilim. Yani en büyük lüksüm böyle şeyler, <laughs> sinema gibi şeyler.
Si- Sinema.
Yani pek bir şey, pek bir şey değilim ama yani biraz daha param olsun isterim.
Peki bunu ne, ne anlamda yani e, çok harcadım diye mi söylüyorsunuz yoksa çok çalışmadım mı, az çalıştığım için mi?
Görüşürüz ya. Ee, Yo aslında çok ha- harcadım zamanında. A, şey, e, ömrün ne kadar olacağı belli olmaz. Çünkü hayat e, beklentileri uzuyor. Belki doksanlarımızı, yüzlerimizi göreceğiz. Yani o arada da paramız olsa fena olmaz.
Mesela hesabınızdaki parayı bilir misiniz? Veyahut da cebimizdeki parayı bilir misiniz?
E, cebimdekini biliyorum ama hesabımı bilmiyorum ben.
Peki çok teşekkür ederiz efendim.
<laughs> Görüşürüz. Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun. Görüşürüz.